İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Saçlarım dağılmış. Şöyle yapmıştım. Allah fena dağılmış. Şimdi neyse. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. 10 maç, 5 kupon ve 70 oran peşindeyim arkadaşlar. İnşallah gelecek. Tabii ki maçlardan bahsedeceğim. Ben kuponlaştıracağım ama siz kafanıza göre aradan seçip alabilirsiniz. Cuma cumartesi videosu yapmıştım. Fena geçmedi. Cuma günü de güzeldi. Ücretsiz Telegram grubunda. Orada verdiğimiz kuponlar da geldi. Gayet güzeldi. O yüzden ücretli Telegram gruplarına bekleriz diyeyim. Tekrar ücretsiz Telegram grubundan da muhakkak takip edin. Çünkü orada da NBA kuponları paylaşıyoruz. Ama şunu düzelteyim ya. Bu da ters oluyor ya şöyle. Ha, evet, şöyle en azından. <laughs> Evet, Cuma günü neler yaptık? Şöyle bakalım. Braunschweig Paderborn maçı vardı. 3-2 bitti. Karşılıklı gol var oldu ama korner olmadı. Bu maça korner almıştım. Ama karşılıklı gol var olur da demiştim. İki tarafın da hedefi olduğu için. 3-2 Braunschweig kazandı. Karlsruhe Hannover maçında da karşılıklı gol varının ideal olduğunu söylemiştim ama karşılıklı gol varı yattı. Onun da korneri geldi. Yani tam tersini alsam gelmiş olacaktı. Ama yani görünen, istatistiksel olarak görünenler bunlardı maalesef ama ikisi de olmadı. Nice Nantes maçı karşılıklı gol var 1.72 idi, 2.5 üstü 1.53'tü. Burada da Nice'in 2 gol atacağını düşünüyordum. Nantes 2 tane attı. 2-1 bitti maç. Karşılıklı gol üst alan, korner üst alan falan kazanmış oldu. Adana Demirspor Kayserispor maçı 2-3 golde biter demiştim. 2-0 kazandı Kayserispor. Korner deli gibi korner çıktı. Yurt dışından değerlendirenler almış oldular. Augsburg Bayern Münih maçı. Bakın burada mesela Musiala gol atar vardı 2.46. Kane gol atar 1.54. Efendim karşılıklı gol var 1.69'du. Tertemizdi. 3-1 kazandı Bayern Münih. Şöyle kenara koyalım. Cumartesi günü Heidenheim Leverkusen. Leverkusen 1-0 kazandı. Yani çok şey bir maçtı gerçekten. Kısır bir maçtı. Heidenheim da çok pozisyon buldu. Ama Leverkusen izin vermedi. 1-0 kazandı ve yani bir maçta bitti. Çok şaşırdığım bir maç oldu. Girona Alaves aynı şekilde. Alaves 1-0 kazandı. Burada da yani ne dediysem gelmedi. Crystal Palace Brighton, bu da bizim yüzümüzü güldüren maçlardan bir tanesi. 2-1 kazandı Crystal Palace. Karşılıklı gol, karşılıklı gol üst. İlk yarı karşılıklı gol 3.66 idi mesela. İlk yarı 1-1 bitti. Güzeldi mesela buradaki tahminler. Ipswich Town Wolverhampton maçında Ipswich Town yarı kazanır en azından demiştim. İlk yarıyı 1-0 önde kapattı ama ikinci yarı 2-1 Wolverhampton kazandı.
Burada da karşılıklı gol var ve 2.5 üstünü önermiştim. İkisi de geldi arkadaşlar. Ev yarı kazanır. Riskli tercihimizde maç sonucu 1'di. Bir tek o gelmedi. Brest Monaco maçı 1-1 şu an devam ediyor. Karşılıklı gol var. Günün Fransa'daki karşılıklı gol var maçı demiştim. 1-1 devam ediyor. Monaco'nun bir tane daha atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol üst olur diye düşünüyorum. Leipzig Hoffenheim'ı 3-1 yendi. Hoffenheim kırmızı kart gördü. Görmese belki de şey yapacaktı yani. İkinci hatta 2-2'yi buldu. İptal oldu falan. Mainz Holstein Kiel'i yenemedi. 1-1 bitti maç. Gerçekten ilginç bir maçtı bu da. Mainz'ın çünkü kazanacağını düşünüyordum. Evet, gelelim şimdi pazar maçlarına. Öncelikle sizden bir Fenerbahçe Trabzonspor tahmini sorayım. Bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubuna alayım diyeyim. Ve maçlarımıza yavaş yavaş geçelim. Ücretsiz Telegram grubunu da şöyle paylaşayım. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratınca çıkıyor zaten. Muhakkak oradan abone olun. Her gün NBA kuponları veriyorum. Aynı zamanda dediğim gibi cuma günleri de tüm gün orada oluyoruz. O yüzden muhakkak takip edin. Kendi yorumun altına da bırakıyorum link. Oradan da bakabilirsiniz. Evet efendim, o zaman Almanya 2 kuponumuzla başlayalım. Almanya 2'de Elversberg ile Jahn Regensburg karşılaşıyor. Regensburg deplasmanda şimdiye kadar 13 maç yaptı. Bir tanesinin de berabere kaldı. Hepsini kaybetti. Yani ligden düşmesi kesin takımlardan bir tanesi Regensburg. Elversberg'de bence hani çok daha iyi bir takım. Burada ev 1.5 üstü ideal, 1.36 oran. Ama ben maçı da kazanacağını düşündüğüm için 1 ve 1.5 üstü olarak alacağım arkadaşlar kupona. 1.45 bunun oranı. Elversberg kolay kolay Regensburg'a yenilmez. İki tane de atar kazanır diye düşünüyorum. Hatta ilk yarıdan atar kazanır. Büyük ihtimalle ilk yarıyı da kazanır diye düşünüyorum ama açıkçası biraz daha riskli. İlk yarı kazanır da 1.72. Hani riskli sevenler de böyle değerlendirebilirler. Diğer maçımız Magdeburg Kaiserslautern mücadelesi. Bu maçı görür görmez ilk yazdığım şey karşılıklı gol var oldu. Magdeburg zaten evinde maç kazanmakta zorluk çekiyor. 2 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. Yani bu evdeki 7 beraberliğin 3-4 tanesi galibiyet olsa ki çok yaklaştığı maçlar vardı. Şu an lider olabilirlerdi. Kaiserslautern de ligde 3. sırada. Onlar da üst lige çıkmak istiyorlar. Tam bir karşılıklı gol var mücadelesi bence. Karşılıklı gol var ve üstü, çünkü 1-1 biteceğini düşünmüyorum. En azından 2-2 yani, öyle düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol üst 1.46, bunu alacağım kupona. Elversberg maçı 1 ve 1.5 üstü. Magdeburg Kaiser maçı karşılıklı gol var ve üst olarak alacağım. Kaiser'in de deplasmanda 13 maçta 20 gol atıp 23 gol yediğini hatırlatalım. Gollü maçlar oynuyor gerçekten. 3.5 üstü de buradaki riskli tercihim olacak. Yani riskli seven de burada 3.5 üstü değerlendirebilir. 1.93 onun oranı. Ama biz ne yaptık? Kupon olarak Elversberg kazanır ve 1.5 üstü. Magdeburg Kaiser maçı karşılıklı gol üst aldık 2.11 orandan. Bu iki maçın da bence kornerleri de gelir. Hani korner sevenler de o şekilde bakabilir. Gelelim Premier Lig'de Fulham Liverpool mücadelesine. Arsenal bugün Everton maçında puan kaybetti. <coughs> Liverpool bu maçı kazanırsa 14 puan yapacak. Şu an 73 puanda. Fulham aslında ligin iyi takımlarından bir tanesi. Evinde de iyi performans gösteriyor ama Liverpool'a karşı direnebileceklerini sanmıyorum. Yani bir gol atabilirler aynen Arsenal maçında olduğu gibi. Ki Arsenal maçında tutuk bir Fulham görmüştük. Burada da evlerinde olmalarına rağmen ben Liverpool'un maçı kazanacağını düşünüyorum. En azından hani biraz daha risk azaltmak için Liverpool'un 2 golünü alacağım burada. Deplasman 1.5 üstü 1.63. Maç sonucu ikisi mesela 1.66. Karşılıklı gol üst, öyle bekliyorum çünkü maçı. Yani 2-1, 3-1 Liverpool kazanır diye düşünüyorum. Yani Liverpool çünkü hem çok iyi savunma yapabiliyor hem çok iyi geçiş hücumu yapabiliyor. Fulham kendi evinde olduğu için biraz daha yani bu maçtan puan almak isteyeceklerdir. Onlar da Avrupa Kupaları için mücadele ediyor. Büyük ihtimalle maçın ilk yarısında Fulham'ı biraz daha etkili görebiliriz. Ama Liverpool buna fırsat vermeyecektir. Geçiş hücumundan bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. İlk yarıdan belki de. O yüzden Liverpool kazanır bence bu maçı. Golü attıktan sonra da kolay kolay bırakmaz maçı diye düşünüyorum. İsteyen hani deplasman yarı kazanır falan şeklinde de değerlendirebilir. Ben deplasman 1.5 üstüne alacağım kupona. Şimdi gelelim diğer maçımıza. Diğer maçımızda Hollanda'dan Ajax'la NAC Breda karşılaşıyor. Ajax PSV'yi yenerek şampiyonlukta iddiasını sürdürdü. Ligde az gol yiyen takımlardan bir tanesi. Ben evde NAC Breda'dan gol yiyeceğini düşünmüyorum Ajax'ın. Yani gol yemeden kazanır diye düşünüyorum. İlk yarıdan hatta kazanır diye düşünüyorum. İlk yarı kazanırı 1.44. İlk yarıların bakın evde oynadığı 13 maçın 10'unda ilk yarıları önde tamamlamış Ajax. İlk yarıda biraz daha böyle baskıyla başlayıp NAC Breda'yı bunaltırlar ve ilk yarıdan kazanırlar diye düşünüyorum. İlk yarı kazanırı 1.44. Bununla da Liverpool 2 gol atar alıyorum. 1.44 çarpı 1.63 2.34. Bu da ikinci kuponumuz oldu. Ajax'ın ben iki yarıyı da kazanacağını düşünüyorum ama bir tık daha riskli oluyor bu tabii ki. Ev iki yarıyı da kazanır, 2.28 oran mesela. Bu da hani riski sevenler de bu şekilde değerlendirebilir. Burada goller geliyor. PSV maçı 2-0. Twente maçı 1-1 olmuş. Vay vay vay. Evet. <clears throat> Manchester United Manchester City maçına gelelim. Premier Lig'de günün derbisi Manchester derbisi. Yani Manchester United'da Manchester City'de bu sene aslında çok güven vermiyorlar. Manchester City'nin hala Şampiyonlar Ligi için yani ilk 3 sıra için hedefi var. Haaland yok orada. Haaland biliyorsunuz sakat. Ama onun yerine Marmoush var.
Grealish var. Efendime söyleyeyim. Varoğlu var. Savinho'su var. Gerçekten çok tehlikeli bir takım. Manchester United kendi evinde olduğu için kolay kolay kaybetmeyebilir. Yani ama bu maçtan karşılıklı gol var alınır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.41 oran. Bu şekilde alacağım kupona. Bence iki tarafta gol atar diye düşünüyorum. Bu maçta mesela Omar Marmoush gol atar. Yani çok böyle iştahlı bir golcü Omar Marmoush. Hani Manchester City gol atarsa onu Omar Marmoush atar diye düşünüyorum. Ben açıkçası Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum. City çok daha dengeli Manchester United'a göre. Ama tabii deplasmanda işte derbi, işte seyirci faktörü falan filan olduğu için o şekilde değerlendirmeyeceğim. Marmoush gol atar. Bence hani 2-1 gibi Manchester City kazanacak. Ama Manchester United'da bir tane Bruno Fernandes'le atar diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Bana mantıklı geliyor. 1.41'de oranı. Gelelim Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesine. Trabzonspor deplasmanlarda maç kazanmakta çok sıkıntı çekiyor. Bu sene bir maç kazanabildi sadece. Genel anlamda aslında Fenerbahçe'de Kadıköy'de hep zorluk çıkarmıştır Trabzonspor ama bu sene öyle bir enerjisi yok Trabzonspor'un. Son maçları 3-2, 3-2, 3-2 şeklinde hep. Bu maçın da 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Fenerbahçe kazanır bence. Şampiyonlukta Galatasaray'ın bay geçtiği haftada en azından şampiyonluk için puan farkını azaltmak zorunda. Derbi mücadelesi de olsa bu bence Trabzon'un deplasman performansının çok kötü olması ki Fenerbahçe'nin çok daha fazla alternatif oyuncusu var. Yani alternatif oyuncularıyla bile çıksa Trabzon'u yenebilecek güçte aslında. Ama tabii hani son dönem işte derbide yaşananlardan sonra bir reaksiyon vermesi lazım. Yani kupadaki maçtan sonra bir reaksiyon göstermesi lazım bence Fenerbahçe'nin. Trabzonspor'un da kupada çok yorulduğunu düşünüyorum. O yüzden bence Fenerbahçe kazanır ve 2.5 üst olur maç. 1.65 oran. İsteyen düz kazanır alsın. Mesela yurt dışından bunu 1.50'de falan 1.50'den falan alınabiliyor. Yurt dışından beni takip edenler için söylüyorum. Maçın korner üstü olacağını düşünüyorum. İki tarafta korner kullanacaktır derbi mücadelesi sonuç olarak. Ama maç sonucu 1 ve 2.5 üstü olur diye düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Düz 2.5 üstü 1.36'ymış mesela ama ben Fenerbahçe'nin evinde bu maçı şampiyonluk uğruna kazanacağını düşünüyorum. 1 ve 2.5 üstü 1.65. Manchester United, Manchester City karşılıklı gol var 1.41. Toplamda 2.32'lik 3. kuponumuzu yapmış olduk arkadaşlar. Gelelim 4. kuponumuza. 4. kuponumuzu Danimarka'dan seçtim arkadaşlar. Silkeborg'la Sondreke karşılaşacak. Pardon, Lyngby karşılaşacak. Ben göz kayması oldu birden. Silkeborg Lyngby'yi bence kendi evinde yenebilecek güçte. 33 puanla konferans ligi elemelerine kalmak için mücadele ediyor. Şu an düşme grubunda lider Silkeborg, Viborg'la mücadele ediyor.
Lyngby'nin de çok bir hedefi yok. O da düşmemek için mücadele ediyor tabii ki. Silkeborg'un burada kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Silkeborg maçları genelde karşılıklı gol var oluyor. Lyngby deplasmanlarda kolay maç kazanamayan bir takım. Zaten o yüzden düşme hattında. 1 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyeti var şu ana kadar. 11 maçta 8 gol atabilmiş, 14 gol yemiş. Yani çok zor gol atıyor deplasmanda da. Silkeborg'un burada kazanacağını düşünüyorum. 1.61 bunun oranı arkadaşlar. Diğer maçımızda Viborg'la Sondreke arasında. Viborg da ligin aslında güçlü takımlarından bir tanesi. Dediğim gibi o da Silkeborg'un hemen arkasından 31 puanla ikinci sırada düşme grubunda. Orada birinci olan UEFA Konferans Ligi elemelerine gidecek. Onun için mücadele ediyor Viborg'da. Sondreke'yi bence burada yenebilir. Düşme hattının hemen üstünde Sondreke'de 20 puanda. Deplasmanda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyeti var. Kendi evinde Viborg 6 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynuyor. 11 maçta 23 gol atmış, 20 gol yemiş. Yani gol yiyen bir takım Viborg ama deplasmanda gol atmakta sıkıntı çekiyor biraz daha Sondreke. 11 maçta 12 gol atmış, 23 gol yemiş. Ortalama 2 gol yiyorlar. Viborg burada bence yani 2-0, 3-1 falan böyle kazanabilir. Son dönemde de çok formda bir Viborg var. Onu da söylemek lazım. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.60 oran. Silkeborg'da kazanır alınca 1.60, 1.61, 2.57 oran. Bu da dördüncü kuponumuz oldu. Toplamda bütün kuponların değeri 70.70 ediyor arkadaşlar. Hani o şekilde bir tekli deneme yapılabilir diye düşünüyorum. Antwerp'le Kulüp Brugge karşılaşıyor. Bir de Belçika kuponu yapayım. Antwerp son dönemde aslında çok formda değil. Evinde çok gol atabilen bir takım. Yani aslında hani geçen senelerden hatırlarsınız Antwerp çok daha böyle hani şampiyonluğa oynayan, ilk 3 sıraya oynayan takımlardan bir tanesiydi ama bu sene o sıranın içine giremedi maalesef. Kulüp Brugge de Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra lige ağırlık verdi. Şimdi şampiyonluk için mücadele ediyor. Genk Anderlecht deplasmanına gidiyor. O yüzden Kulüp Brugge burada hani hem Genk'i baskı altına almak hem Genk'e yaklaşmak açısından bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol üst olur maç diye düşünüyorum. Antwerp kendi evinde atabilir Kulüp Brugge'e diye düşünüyorum ama Kulüp Brugge bir şekilde bu maçı kazanır bence. Maç sonucu 2, 1.56 oran. Güzel de oran açmışlar. 2.5 üstü olur maç dediğim gibi karşılıklı gol üst olacağı için. Ama maç sonucu 2, Kulüp Brugge 1.56 orandan kuponumuzun ilk maçı olacak. Anderlecht'le de Genk karşılaşıyor. Genk şu anda lider. Bu sene Avrupa kupalarına gitmediği için çok daha rahat bir sezon geçirdi. O yüzden ki Belçika'da da Avrupa kupalarına giden çok takım var. İşte bakın Anderlecht, Kulüp Brugge, Cercle Brugge, Saint-Gilloise 4 etti.
Belki bir tane daha, yani tam hatırlayamadım. 4 tane en azından takımı vardı Avrupa'da ve bayağı da uzun devam ettiler. O yüzden Genk çok rahat şampiyonluk sıralamasına, yani ligde liderliğe çok rahat oturdu ve herkese de gol atıyorlar. Burada aslında ben Genk'in kazanacağını düşünüyorum. 2-1 gibi falan. Ama Anderlecht'in de kendi evinde boş geçmeyeceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var. Bana mantıklı görünüyor. Anderlecht de Avrupa kupalarına katılmak için uğraşıyor. Aynı zamanda hala matematiksel olarak şampiyonluk şansı var. Genk burada bence karşılıklı gol olur maç diye düşünüyorum. Ama Genk kazanır diye düşünüyorum. Hani riski seven Genk kazanır alsın. İdeali karşılıklı gol var. 1.54 oran. Deplasman yarı kazanır da 1.54 orandı. Bu da beni karşılıklı gol vara yönlendirdi. Anderlecht'i de zaten izledik, hatırlayacaksınız. Evinde de tehlikeli bir takım ki inanılmaz da bir seyircisi var. O yüzden karşılıklı gol var 1.54 orandan bunu aldım. Yanına da Kulüp Brugge kazanır 1.56 orandan. 1.56, 1.54, 2.40'da son 5. kuponumuz oldu pazar günü için. Umarım hepsi gelir. Kahin olmadığımı tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Kafanıza yatan, aklınıza yatan maçları seçin aralardan. Benim verdiğim kuponlar gibi oynamak zorunda değilsiniz. Yani not edin, not almadıysanız. Aklınıza yatan, şöyle siz de bakın istatistiklerine, açın, son dönem performanslarına bakın, eksik cezalarına bakın. Kafanıza yatan maçları kenara not edin dediğim gibi. İkili kuponlar yapın genel olarak en fazla. Maçların saatlerine göre, saat dilimlerine göre ayırabilirsiniz hani kuponlarınızı. Ben mesela şey yapıyorum. Bir tane gündüz maçı alıyorum. Saat mesela işte 3'te başlayan bir maç alıyorum. Emin olduğum işte burada işte 2.5 üstü olur diyorum. Onu alıyorum. Bir tane de o maç bittikten sonra başlayacak bir maç alıyorum arkadaşlar. Kupon yaparken <clears throat> kurtarma şansım olsun diye. İkinci maçta da diyelim ki işte Fenerbahçe Trabzon, Fenerbahçe kazanır aldım. Kazanır aldım. İlk maçımda 2.5 üstüydü. Baktım Fenerbahçe'nin oranı da genel olarak düşük olduğu için genelde böyle favori takım seçmeye çalışıyorum. Oranı düşük olan, yani 0-2 çifte şansı alabileceğim, kurtarmak için alabileceğim maçları seçiyorum. İlk maç geldikten sonra kupon bana ne kadar kazandıracak diyelim işte 50 liralık bir kupon yaptım. Toplam oran 2,5'tu. İşte ne ediyor? 125 lira mı ediyor? Tam tersine yani Fenerbahçe Trabzon maçı olsun. Trabzon 0-2 çifte şansa kupon bedelini kurtaracak kadar bir para atıyorum.
Eğer şeyse böyle ya da mesela yüksek para attıysam diyelim 1000 lira attım yani. Diğer tarafa 0-2 çifte şans alarak, yani ilk maç zaten geldiği için ikinci maça kaldım. İkinci maçta da ev kazanır. Yani maç sonucu 1 diye düşünüyorum ama hani ne olur ne olmaz çok para attım ya bu falan dediğim bir kuponsa diğer tarafın çifte şansına bir miktar atıp kupon bedelini kurtaracak kadar bir garanti yapılabiliyor arkadaşlar. Genelde bu tarz kuponlar yapıyorum. Size de öneririm. Onu da söylemiş olayım. Bu da küçük bir iddaa tüyosu olsun diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizin de böyle tüyolarınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben de şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum gibi. Ama dediğim gibi böyle çok çoklu kupon yapmayın. Çoklu kupon yatar arkadaşlar. Çok fazla çünkü ihtimal var. Sanki iki maç, iki takım oynuyormuş gibi gelebilir size. 22 futbolcu var, 6 tane hakem var. VAR'da kim var bilmiyoruz. Seyirci faktörü var. Hava koşulu var. Yani bunları 3 maç, 4 maç böyle arttırdığınızda hani 4 maçlık bir kuponun tutma ihtimali çok düşüyor yani. O yüzden 3 maç yine çok zor. 2 maç yine zor ama en azından hani biraz daha şansımızı arttırmış oluyoruz. O yüzden dikkatli olun. Ben genelde ikili kuponlar yapıyorum, onu da söyleyeyim. Tabii 5'li, 10'lu kuponlar denemeyin demiyorum yani. Onları da deneyin ama ufak denemeler yapın. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı bakın. Like'lara lütfen, yani tam böyle görüşürüz dedim kapatıyor gibi oldu ama like'ları lütfen esirgemeyin ki videolar öne çıkabilsin. Başkaları da faydalansın hem de kanala faydası olsun. Katıldan destek olmuyorsanız en azından like atarak, yorum yaparak destek olabilirsiniz diyeyim ve videoyu tekrar 3. şeyden sonra kapatabildim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.